Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün charge pipe takacağım sizle birlikte. Bunu niçin takıyorum? Nasıl takacağım? Tek başıma yapabilecek miyim? Sizin dikkat etmeniz gereken noktalar nedir? Onu paylaşacağım. Gelin şimdi ben montaja başlayayım. Görmüş olduğunuz üzere MST'nin bir hava filtre kiti var ve intake pipe'ı var. Buradan turbo havaya emiş yapıyor. Bununla ilgili bizim kendi bir geliştirmemiz olacak. Bu kış tamamen buna odaklandık. Ve ayrıca buradan emilen hava bu taraftan gelip motorun içine basılıp basınçlı bir şekilde gidiyor turbodan. Biz şimdi bu boruyu değiştireceğiz. Bunu değiştirmemizin sebeplerinden bir tanesi bir kısım daha büyük hacme sahip olacak. Daha fazla hava rahat geçebilecek. Ayrıca bu plastik olduğu için ve orijinal basınçlara göre üretildiği için çok yüksek basınçlarda kırılma ihtimali fazla. Bu arabanın kilometresi aslında çok fazla değil. Yılı da çok fazla değil. Genelde bunlarda bir sorun yaşanmıyor. Yıllar sonra oluyor. Ama ben hem test için hem de bununla ilgili de bizim bir çalışmamız olacak rsa Motorsports olarak. Şöyle iki parçadan oluşuyor. Arasına da silikonu gireceğiz. Ben size parçanın şöyle ayrıntısını göstereyim. Bu alüminyum bir boru. Burada ileride takılırsa water metanol kitlerin takılması için yerler de var. Yani herhangi bir şey delinmesine gerek kalmıyor. Şimdi ben şunu montajlayayım. Kısmının da çalışma mantığını anlatayım. Burada böyle bir kelepçe var. Şu iki yandan boru bunu sıktığı zaman şu üst tarafa iyi bakın. Üst taraf tık diye oturuyor. Şöyle elimle sıktığım zaman yani burası içeri geçiyor. Yani burası iki taraftan oturduğu anda şu aşağı inerek sızdırmazlık sağlıyor. Bu içerisinde bir conta var. Bu alttan çıkan borumuz buraya gelecek. Şu 3 tane kısmın olduğu yer ve sensörlerin takılacağı yer de burası. İlk olarak şu sensörleri sökerek başlayacağım. Şu şekilde söküyorsunuz. Buradan parmağınızla bunu dışarı ittiriyorsunuz. Ardından da şuna bastırıp alıyorsunuz. Ardından arkadaşlar şu kablonun bağlı olduğu kısmı şu şekilde tırnağınızla dişinden ayırıp çıkartacağız. Görmüş olduğunuz gibi arasını açtım. Hatta kabloyu çıkartayım. Evet, bunu buraya tekrardan bağlayacağız. Bunu ve şu sensörün bağlı olduğu ayağı ayrıca alacağım ama. Şimdi gelin buranın özelliğini şöyle anlatayım. Şurada görmüş olduğunuz o şunun çıkıntısı aslında o bizim şuradan görmüş olduğumuz şu. Benim bir şekilde elimi altına atıp bunu oradan çıkarmam lazım. Görmüş olduğunuz yani şunu görüyoruz biz. Şu kısmını görüyoruz.
Şurada ben parmağımla göstereyim. Görmüş olduğumuz kısım o. Onu çıkarttıktan sonra elime alıp gelecek. Elime attığımda gelecek. Şimdi şuradaki şu 3 vidayı sökelim. Orijinal hava filtresi varsa bu kısmı göremeyeceksiniz. Çünkü burada arabanın orijinal hava filtresinin elemanları var. Burayı sökmeniz lazım. Şu kısım dursa da olur. Bunların nasıl söküldüğünü de benim bu filtre videosunu izleyerek görebilirsiniz. Ya buradaki tek amaç elim buradan girip bu alttaki klipsi çıkartmak. Bu kısmın vidasını sökeceğim. Burası T30 kullanıyor arkadaşlar. Yani bir burada, bir burada, bir tane de şu altta tornavidayı sokup sökeceğim yer var. Burayı söktükten sonra diğer tarafı klipsinden çıkartıp bunu böyle elime alıp çekeceğim. Altta bulunan vidayı söküyorum bu şekilde. Vida uzun olduğu için düşürmeyeceksinizdir ama düşürürseniz de çok dikkatli olun. O parça bize lazım. Düşürmedim ama olur da düşürürsem diye böyle bir şeyim var. Hem şu kısmından şu şekilde basarak şöyle bir açılım oluyor. Hem de bunun ucu mıknatıslı. Yani hem mıknatıslı alabiliyorum hem de böyle yakalayabiliyorum. Aklınızda olsun, gayet güzel bir ürün bu işlerle uğraşıyorsanız. Evet, ben 3 tane vidamı da aldım burada. Şimdi şu kelepçeyi buradan kurtarıp kendime çekip almam kaldı. Kısmı size göstermek istiyorum. Bakın o boruyu çıkardım. Yani şu an için borumuz boşta. Sakince bunu buradan çekiyorum. Hatta şu klipsi düşürmeden ben bir takayım. Klips klipse geçme bir sistem olduğu için özellikle boruların için çok temiz olmasına dikkat edin arkadaşlar. Çünkü motorun içine göndereceksiniz. Buradan emme manifolduna gidip motorun içine giriyor. Bunu tam olarak şu şekilde tık diye oturttuğumda girmesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz üzere bunu taktım. Bu böyle sağa sola hareket ettirebiliyorsunuz ama kendinize çektiğinizde gelmeyecektir. Çünkü o klipsler orijinalindeki gibi oturdu yerine. Herhangi bir basınç kaçağımız da olmayacak. Çok güzel bir sistem, basit ve güzel. Şu sensörü elimle söküyorum. Biraz bezle gevşettim. Buna çok dikkat edin. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu şimdi yerine taktım. Buraya çok daha sıkı oldu. Ama çok zorlamayın lütfen. Yani bunu kırmayın. Öyle söyleyeyim. Evet, görmüş olduğunuz üzere burayı tamamladım. Burada şöyle bir şey olacak. Şurayı daha sıkmadım. Şimdi şuranın vidalarını bir sıkacağım. Şu kısım daha gevşek. Şu alt kısmı sıktım. Orası sorunsuz oldu. Şurayı da yaptıktan sonra charge pipe'ımız bitmiş oluyor. Burada da inlet pipe'ımız var görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere buradaki vidalarını da taktım. Herhangi bir sızdırmazlık gözükmüyor. Bunu ayrıca kontrol ederiz. Şunları da şöyle yerine yerleştireceğim. Hani bunu böylesine koymuştum.
Sensör takıldı. Şu arkasındaki pini de iteceğim. Bitti. Şunu da şuraya koymuştum. Tekrar kontrol ediyorum. Sensörlerimizi de taktık. Şimdi sadece şu kaldı. Şunu da yerine getirip şuradan sıkacağım. Evet arkadaşlar, işlemimiz tamam. Artık burası patlayacak bir ya da herhangi bir sorun yaşatacak. Zaten orijinali bundan pahalıdır serviste. Bununla ilgili geliştirmelerimiz de olacak. Yani orijinali artık sapasağlam duruyor. Bizim şu kısımdan hem daha büyük bir charge pipe'ımız var hem de artık patlamayacak. Arabayı çalıştırdım. Şu an her şey yolunda. Ters bir durum gözükmüyor. Her şey gayet iyi. Yani bu bir de hani bu orijinale sahip olanlar kesinlikle kırılacak gibi düşünmesinler. Bu zaten 2.0'la aynısını kullanıyor 250 beygirlik olanla da. Ya bunlar genelde ilerleyen zamanlarda şuralarından kırıyor. Çünkü burası en ince yer, en stres altında kalan yer. Çünkü buradan basınç geçtiğinde bu parça esneyen bir parça değil. En fazla yük bu kısma biniyor ya da şu kısma biniyor esnemediği için. Yıllarca plastik artık ömrünü tamamladığında 4-5 yıllık ilk B48'ler, yani birinci jenerasyonlar buradan çatlatmaya başladı. Yani bu orijinal parça hem gerçekten pahalı hem de bizim şuradan sonramız daha böyle geniş bir hacme sahip. Evet, her şey yolunda. O zaman bu videodan da bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İleride olur da metanol basmak istersek bir tane yerimiz burada var, onu sökeceğiz. Bir tane de şu altta var. Şurası. İki taraftan da water metanol kit bağlanabilir.